Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gül. Bu videomuzda beyaz çamaşırlarımızı yıkayalım. Beyaz çamaşırlarımızı hangi programda yıkamalıyız? Nasıl deterjan kullanmalıyız? Öncelikle bu tarz beyaz çamaşırlarımızı ve açık renk gömleklerimizi makinamıza yerleştiriyoruz. Çamaşırların çok kirli olduğunu düşünüyorsanız böyle bir bulaşık tableti de kullanabilirsiniz. Makinamızın kapağını kapatalım ve program ayarlarını yapalım. Gömlek ayarında yıkamak istiyorum beyazları. Program seçili zaten 60 derecede. Sıkma devrini de isteğe göre siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ön yıkama programını ben seçmek istiyorum. Daha temiz yıkayabilmesi için. Şimdi deterjan bölmesine deterjanlarımızı yerleştirelim. Ön yıkama programını seçtiğim için ön yıkama bölmesine yarım ölçü deterjan eklemek istiyorum. Bu programa çok fazla deterjan eklemenize gerek yok. Diğer göze de bir ölçü deterjan eklemek istiyorum. İsterseniz sıvı deterjan da kullanabilirsiniz. Makinanızın sıvı deterjan aparatını kullanarak sıvı deterjan da kullanabilirsiniz. Yumuşatıcı bölmesine de yumuşatıcımızı ekleyelim. Yumuşatıcı isteğe bağlı, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Kapatalım deterjan bölmesini ve makinamızı çalıştırmaya hazır hale getirdik. Programları tekrar gözden geçiriyoruz. Isı ayarlı, sıkma devri ayarlı, ön program, ön yıkama programı. Başlat butonuna basacağız. Burada ilave su programı var. Fakat bu seçtiğimiz programda çalışmadı. Başka programlarda çalışıyor. Açma kapama tuşuna bastık ve şimdi yıkamaya başladı makinamız. Ön yıkama programını seçtiğimiz için ön yıkama suyunu alıyor şu anda makina. Şöyle açarak göstermek istiyorum. Ön yıkama programındaki deterjanı alıyor şu anda. Çamaşırlarınızı 10 dakika sonra isterseniz bekleme tuşuna getirerek birkaç saat bekleterek yumuşatabilirsiniz. Çok kirli ise kirlerini yumuşatarak birkaç saat sonra makinayı tekrar başlatarak çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız eğer beğen tuşuna basabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.